Yağmur. Kızım. Yağmur geç kalıyoruz okula kızım. Uyanman lazım hemen. Yağmur.
Baba.
Yağmur kalkar mısın kızım? Yağmur okula geç kalıyoruz.
Baba ya şaka yapıyorsun değil mi?
Yok kızım ne şakası?
Bak elinde kamera var, yine şaka yapıyorsun.
Kızım yok, öğretmenin aradı. Yağmur nerede diyor ya.
Baba yasaklar var ya.
Kızım yasaklar kalkmış, haberimiz yok bizim ya Yağmur.
Kalkmış mı?
Evet, öğretmenin sınıftan beni aradı. Yağmur niye gelmedi diye. E ben de şey dedim, yasaklar var dedim. Öğretmenim nasıl yollayayım dedim. Hayır yasak bugün kalktı dedi Yağmur.
Kalkmış mı?
Evet.
Hemen.
Hemen kalk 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 kalk. Elini yüzünü.
Okul çantam nerede? Okul çantam nerede?
E, kızım çantanı yaprak mahvetmiş.
Ne oldu?
İçine hep çikolata doldurmuş ya.
Ciddi misin?
Evet, annenin yıkaması lazım. Al şu poşeti. Bunun içine doldur kitaplarını, defterlerini, kalemlerini.
Baba. Baba olmaz, dalga geçerler.
Ya niye dalga geçsinler Yağmur?
Baba Allah aşkına kim gitti bu poşetle ya okula?
Ya kızım sen gideceksin işte, bu bir ilk olur, ne olur ya. Gidenler olmuştur illaki.
Olmaz, olmaz. Hayır.
Ya kızım ne yapacağız? Mecburen içine doldurman lazım.
Ya anneme söyle.
Geç kalıyoruz Yağmur bak.
Hayır, hayır.
Annen yıkayamaz onu hemen.
Ben kullanamam baba. Ciddiyim bak, dalga geçerler.
Yağmur dalga geçmezler kızım ya. Niye dalga geçsinler ya? Söylersin kardeşim çantam hep çikolata yapmış, mecburen bununla geliyorum dersin ya.
E tamam o zaman elimde götüreyim.
Elinle mi? E tam elinde götür, ne diyeyim ben artık.
Evet. Gel.
Madem poşette götürmeyeceksin. Geç kalıyoruz.
Daha iyi.
Bak elini yüzünü bile yıkamadın daha.
Tamam.
Artık okulda yıkarsın onu da, ne yapalım? Hadi kızım hızlan biraz ama bak çok geç kaldık diyorum sana Yağmur.
Yok, şunlardan.
Öğretmenim bir de derste aradı bizi, düşün yani.
Ciddi misin?
Evet.
Uf, hemen o zaman hemen.
Bari ikinci dersine yetiş hemen.
Tamam. Defterimi alayım.
Hangilerini aldın? Ne dersler olduğunu biliyorsun değil mi bugün?
Evet evet.
Türkçe, hayat bilgisi, matematik.
Türkçe. Evet.
Etkinliği de artık ne yapacaksın bilmiyorum.
Etkinliği artık yapamayacağım büyük ihtimal.
Tamam tamam hadi kızım.
Silgimi de alayım. Heh tamam.
Hadi üst, üstüne bari şey böyle fermuarlı bir şey çek kızım.
Defterim de.
Hadi hadi.
Tamam ne giyineyim ama ya.
Bilmiyorum bilmiyorum çabuk. Geç kaldık.
Dolapta var mıdır acaba?
Ah Yağmur ah.
Dolapta da yok.
Montunu mu giyinsen ya da bilmiyorum ki.
Olur montumu giyineyim.
Montun nerede? Yeleğin nerede?
Ee, arabada kaldı galiba.
Nasıl arabada kaldı kızım? Evde hiç fermuarlı bir şeyin yok mu kızım ya? Yeleğin de mi yok?
Var. Var şurada.
Hadi kızım hadi hızlan biraz, hızlan hızlan çabuk. Ah ya.
Bu da bana küçük geliyor ya.
Hadi kızım bir şey olmaz ya, idare et ya. Şimdi anneni çağıracağım, giydireceksin ama yani geç kalacağız Yağmur.
Anneme söyle o çantayı açtım.
Fermuarını açtın mı tam olarak? Açmadım bak.
Of aceleden.
Hala uyku sersemisin. Ah Yağmur ya. Öğretmenin kızarsa şey dersin artık Yağmur.
Ne derim?
Uyuyakalmışsın dersin. Öğretmenim özür dilerim biz bilmiyorduk dersin ya sen kalktığını.
Öğretmen kızıyor ama.
Tam yapacak bir şey yok. Kızacak zaten birazcık da. Şey dersin. Bizim yasaktan kalktığımızdan haberimiz yoktu öğretmenim dersin. Tamam mı? Özür dilerim dersin.
Tamam.
Bir daha olmaz dersin, tamam mı?
Tamam babacığım.
Elini yüzünü niye yıkamadın dersin, ne diyeceksin? Geç kaldım diyecek.
Ee, geç kaldım.
<laughs> Geç kaldım diyeceksin. Tamam hadi. Hadi hadi hadi. Saçlarını artık arabada düzeltirsin, tamam mı?
Arkamızda. Ee, baba her şeyimi arabada mı yapacağım ya ben?
Ya ne yapayım kızım hadi. Hadi.
Of.
Al kalemini, defterlerini al. Hadi kızım hadi gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk. Dur arkadaşlara bir bak bakayım, buraya bak bakayım bir. Yağmur sana şaka yaptık kızım.
Ne oldu?
<laughs> <laughs> Şaka yaptım şaka.
Baba.
Bakayım Yağmur ne yapacak dedim ya.
Öf.
Neyse.
Baba çok uykum vardı ya.
Birazdan dersin başlayacak zaten Yağmur. Neyse Yağmur hadi videoyu kapatacağız kızım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Umarız şakamızı beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Görüşürüz.